Güneşin ilk ışıklarıyla Hırçın Karadeniz'in bu sakin hali, sakinleşmiş hali. Bakalım Bismillah deyip arayacağız rızkımızı. Arkadaşlar kaşık atıyor. Ben maketle başladım. Kaşık atmanın şöyle bir avantajı var. Makete göre iki katı daha mesafe gider. Maketi çıkardım. Jig taktım şimdi. Jig atacağız. Hadi bize rast gelsin. Jig'de tam mesafe daha artıyor. Aslında hava yatık ama bu açıkta kırılan dalgalar 9-10 gibi çarşaf gibi olur diye düşünüyoruz denize ama bunlar önceden gelen dalgalar. Yatık hali buysa kızgın halini düşünemiyorum Karadeniz'in. Evet, arkadaş balığı aldı. İsmi neydi? Nurullah mıydı? Yaşar mı? Yaşar balığı aldı. Geliyor mu Yaşar? Oo, bu kaçırdı.
Ya kaşığın da o sıkıntısı var işte hacı ya.
Şuradan burada balık var, bir deneyeceğiz bakalım. Güzel bir haber balığın olması ama biraz daha ileriye gideceğiz biz. Kalabalık olunca hayvan burada yem var zannediyor aslında. Hayvan her yerde ama kalabalığın herkesin attığı jiki veya maketi burada kalabalık bir yem grubu diye dalıyor içeriye. Az daha ilerledik. Arıyoruz balığı. Burada dalgalar biraz daha yumuşadı. Belki hava yumuşadı, bilmiyoruz. Vakit ilerledikçe dalgalar düşecek çünkü. Kamış makineniz ne kadar iyi olursa, ipiniz ince olursa daha uzak mesafeye atıp daha geniş bir alanı tararsınız. Spin avcılığında mesafe çok önemli. Sörfte de olduğu gibi. Balık yakında da olsa sizin attığınız mesafe uzak olursa o alanı tarayarak gelirsiniz. Jiki değiştiriyoruz, maket takıyoruz, merayı değiştiriyoruz. Devamlı bir aksiyon var. Spin avcılığı insanda kilo falan hiçbir şey bırakmaz. Yaklaşık 1,5-2 kilometre yol yürüdüm. Şimdi tekrar malzememizi alıp biraz daha ilerilere doğru. Taşlığın, kayalığın olduğu yer. Burada zemin biraz daha kumluk. Balık her yerde olabiliyor ama işte balıkçının biraz da böyle takıntısı da var.
Şimdi lüferin efsanesi Ima Sasuke'yi takacağız. Hani şeyde var ya, acil son çıkış. Ondan balığın kaçma ihtimali de sıfır. Çünkü 3 tane iğnesi birden var. Bunların tek dezavantajı mesafe olarak bir kaşık gibi, jig gibi gitmez. Ama balık varsa alır. Bismillah deyip atacağız. Epeyce mesafe gidiyor canım. Haksızlık yapmışız. Neredeyse kaşık kadar, jig kadar. Bunlarda da atış transfer var. İleride bir kümeleşme oldu. Orada balık çıktı herhalde. Ha, şu merada balık varsa bu maket alır. Allah'ın izniyle. Maket atıyoruz, jig atıyoruz, kaşık atıyoruz. Mera değiştiriyoruz. Rızkımızı arıyoruz. Hadi bismillah. Evet. Bravo. Aldı balığı.
Yaşa be.
T-Rex mi?
Benden kaçtı, senden kaçamadı.
Bakayım.
Almışız daha bunu.
Çok güzel. Çok güzel. T-Rex.
Abi.
Evet evet. Çok güzel.
Zaten
Harika. Tebrikler. İsim neydi?
Sertaç abi.
Sertaç. Tebrik ederiz.
acayip bir oynak var abi ama oynayan hani zıplattıkları balıklar çok küçük balık.
Evet.
Tavrit mi zıplatıyor, dişli mi anlayamadım.
Ama bak gırgırlar da bu tarafta. Ben şimdi jig atıyorum. Açığa gelecek.
Hani şu 15-20 metrede öyle bir oynaklar oluyor ki.
Balık. Hadi bakalım rastgele. Demek ki bu hat boyunca balık var. Açıkta da gırgırları gördüğümüze göre burada bir resif var. Resifin devamında hayvanlar, küçük balıklar, büyük balıklar hepsi geliyor. Şurada zaten gördüm sıçramaları. Evet, şurada oynamalar var bak. Tam önümüzde oynamalar var. Ben de makete dönüyorum şimdi. Hemen bir maket takalım. Jig'ten vazgeçtik. Biz de makete döndük. Arkadaş makette balığı alınca biz de şansımızı orada arayalım dedik. Yakında oynaklar var. Muhtemelen yavaş aksiyona binecek. Bakalım bize de gelecek mi balık? Hadi bismillah bakalım. Oo, çok akıntı da çok sola atıyor. 5 dakika bir mola verdim. Favori jigimi taktım bakalım. Hadi bismillah.
Arkadaşlar bayağı yoruldu. Aa, vuruş. Hadi. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Bir küçük yokladı. Hadi yavrum, bir takip var şu anda. Her an üstünde olabilir. Kandıramadık. Bir daha bir deneyelim. Bu yorgunluğun üzerine bir denize girerim ben. Arkadaş balığı aldı. Son anda düştü. Futbol oynamaya başladı. Evet. Evet. Balık var. Arada şansımızı zorlamamız lazım. Evet. Aferin. Çok güzel balık. Kaşığa mı geldi?
Rapala vur Kendo.
İyi. İsim ne?
Orçun Abalı.
Orçun. Tebrikler Orçun.
Teşekkür ederim.
Hadi rast gelsin. Suda aksiyonları görüyorum. Oynaklar var. Zargana da var. Ama gerçekten su bereketli yani. Her an her şey olabilir. Israrla şansımızı zorluyoruz. Sabah suyu spine geldik. Bayağı bir uğraştık. Bir sürü maketler attık. Ima Sasuke en zirveyi de attık. Diğerlerini de attık. Bir tek Kendo'nun kaşığı jiki aldı. O da iğnesi çıkınca üzerinden balık suya gitti. Tekrar bir iki atış yapalım. Gün sonunu raporunu yapalım. Evet, ormanlıya geldik. Kamışımız Moonshot. Makinemiz Vanquish. Her türlü maket attık. Kaşıklar attık. Jigler attık. Tek bir balığımız var. O da iğne, arkadaki iğne çıkınca balık suya gitti. Burası ormanlı. Uçsuz bucaksız bir sahili var sağa ve sola doğru. Gelen arkadaşlara tavsiye ederiz. Yine bir avcılığın son günü. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Balıkçılık için ihtiyacınız olan tüm malzemeler www.oltayagel.com web sitemizde. WhatsApp hattımız 0544 659 10 45. Mağazamız İstoç 3. Ada numara 148. Tüm üst düzey markalar Shimano, Daiwa, Okuma ve Yuki'nin Türkiye distribütörüyüz. Evet, gün sonu bugün burada benden daha erken gelen arkadaşların Şahin Bey'in balıkları. Şahin, tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim abi.
Çok iyiydin. Neyle aldın? Maketler neydi?
Abi ikisi Kendo Sivas 125 limon.
Evet.
İkisi de Hansen Night mıydı? Flash Night mıydı o?
Evet.
Koyu mavi olanlar.
Nereden geliyorsun buraya?
Kırklareli Baba eski.
Maşallah. Bir Yunanistan'dan gelebilirdin yani.
Hemen hemen.
Biraz Yunanistan azıcık gerisi.
Biraz bir dahakine artık. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz. Balıklar da böyle arkadaşlar. 35 santim neredeyse. Bu biraz daha küçük. Şöyle sırasıyla yine 33 santim. Bayağı kalevi balıklar yani baştakiler. Güzel lüferler. Evet, Şahin kardeşimi ve saz ekibini tebrik ediyorum. Onlar da orada. Hadi İstanbul'dan herkese selamlar.
Herkese selamlar, herkese rast gelsin.
Hadi Yaşamlı kardeşimiz, tebrikler canım. Evet, güneş yavaş yavaş doğmak üzere. Karadeniz'deyiz, Ormanlı'dayız. Savaş kardeşim atıyor. Şimdi sıra bende. Tulumluyum ben. Biraz daha gireceğim suya. Bakalım ilk atışlarımızı yapalım. Hadi bismillah. Dalga çok güzel. Savaş, var mı bir aksiyon? Ha? Çıkan balık var mı? Hadi bismillah. Su çok bulanık. Bulanık. O yüzden maketleri görmüyor olabilir. Ağır jike geçtik. Jig atacağız. Bakalım. İnşallah çevreden çekmezler. Çünkü jig oldukça uzak mesafeye gidecek. Su ileride berrak olabilir. Biz bulanıklığı geçersek balığı alırız diye düşündük. Bakalım teori tutacak mı? Güneş iyice doğdu. Kaşığa geçtik. Suyun bulanıklığı gözüküyor arkadaşlar. Oldukça bulanık bir su. Şimdi Hansen kaşık atıyoruz. Ima Sasuke attık. Shimano attık. Jig attık. Kendo kaşık attık. Şimdi Hansen kaşık. Etraf böyle, yani yaklaşık ormanlı sahili girişten 2 kilometre ilerideyiz. Hadi rast gelsin. Hadi bismillah deyip atalım. Balık çıkmayınca balıkçılar çay kahve molası verdi. Yemek molası verdi. Kimisi ıslandı, üstünü değiştiriyor. Bugün hava yatıyor diye geldik ama yattı aslında hava ama su berraklaşmadı. Balıkçının bahanesi de çoktur. Şöyle oldu, böyle oldu. Vakti gelmedi, rüzgar tutmadı. Ama sabahın 3'ünde kalktık. 5.30'da meradaydık. Saat şu an 6.30 oldu tahminim. Henüz bir şey yok. Balık alan da yok. Arkadaş aldı balığı.
Bakalım nasıl bir şey merak ediyorum. İlk balık değil mi bugün? Düşürmeden getirirsin inşallah. Hadi hadi bakalım. Evet, su üstü yaptı. Kofana geliyor. Hadi bakalım. Evet. Gel şöyle tut balığını da kameraya alayım. İsim neydi?
Halil.
Halil. Lüleburgaz'dan. Bravo, tebrikler. Trakya'nın çocuğu aldı. Biz de ağır silahları çıkaracağız. Bir su molası verelim dedik. Etrafı da bakıyoruz. Solumuzda balık alan yok. Bir tek benim yanımdaki arkadaş aldı. Onun dışında herkes gayretle çabalıyor. Çok fazla da hareket edemiyorsunuz. Çok sağa sola gidemiyorsunuz. Çünkü malzeme, bayağı bir malzemeyle geliyorsunuz buraya gelirken. Ormanlı böyle arkadaşlar.
Yapmayalım.
Evet, bir kişi balık aldı herhalde. He?
Bir tane çıktı.
Bir tane Lüleburgazlı kardeşimiz.
Evet, bizde
Boğaz'ın efsanesi mahcup olmuş, hiç bakmıyor bile. <laughs> O şeydeki rapalayı almadım yanıma, biliyor musun? He. Yine halbuki alsam onu var ya. Bu suda belki çalışır mı çalışmaz mı?
Balık varsa çalışır balık.
Evet. Koskoca merada var herhalde 100 kişi var değil mi? Traktörcüye akşam telefon açtığımda 32.siniz dedi. 3-4 araba var. Bu ileridekiler nasıl gitti acaba?
Onlar
Onlar buradan yürüyerek.
Buradan yürüyerek. Şurayı ben korktum, geçemedim ya.
Onlar buradan yürüyerek gittiler. Orada vardır çıkan balık.
Orada kaçırmışlar, 3-4 tane kaçırmışlar.
Evet. Ormanlı'dayız. Sabahtan beri olta atıyoruz. Saat 5-5.30 gibi geldik meraya. Saat yaklaşık 9 oldu. Her şeyi denedik. Kaşık attık, jig attık. Son birkaç tane daha atacağız. Shimano'nun şu maketini atacağım. Atış transferi var. Su çok bulanık. Bakalım varsa hadi bize rast gelsin.
Rast gelsin. Ormanlı'ya gelecek arkadaşlara bir uyarıda da bulunalım. Ben şehir içinde Beylikdüzü'nde 25-26 derecelerde gösteriyordu hava. Ama arkadaşlar buraya geldiğimizde hava 10 dereceyi gösteriyordu. Gerçekten çok soğuktu. Selçuk abi biraz daha temkinli gelmiş. O da şimdi dalgayı yedi.
Evet, Uluç kardeşim balığı aldı. Çok güzel, harika. Bravo. Uluç şöyle balığınla, ışık arkadan geliyor. Şöyle döneceğim bu tarafa. Tebrik ederim.
Selçuk abi bizi bugün zorladı.
<laughs> Lüferi aldı yani.
Vallahi helal olsun. İçine doğdu herhalde böyle baba bir lüfer. Sezonun açılışını yaptık.
Tebrik ederim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Daha güzelleri gelir inşallah.
Kolay gelsin.
Evet, spincilik keyifli fakat o derecede tehlikeli. İşte buralar böyle. Aşağısı dolma toprak. İleride de spinci arkadaşlar var. Onların yanına geçeceğiz. Evet. Buraya inmemi söyledi bir arkadaş ama aklımı yemedim. İnmeyeceğim. Aşağıdakiler de çoğu arkadaşımız. Bunlar da çılgın balıkçılar. Orada ne inilir ne olta atılır. Bunlar aslında İstanbul Boğazı'nda iyi avcıları. Şu aşağıdaki Faruk ve Yalçın çok iyi tanıdığım, çok kaliteli insanlar. Evet, görüyorsunuz balık aşkı hiçbir engel tanımıyor. Ersan Usta da burada. Hem Karadeniz'in hırçın dalgaları hem de Mera'nın <laughs> korkunçluğu. Acaba ineyim mi inmeyeyim mi yoksa kendime düz bir mera mı arayayım? Düşündürüyor. Henüz balık da yok yani. Bu kadar zorluğa katlanıp balık alsalar belki beni de cezbedecek, inebileceğim. Ama şu anda hiç inmeye niyetim yok. Yanlarına gideceğiz. Bu kadar yol geldik. Balık yok ama yine de gideceğiz. Balıkların merası, ineklerin merası. Evet. Zor meraya tehlikeli bir yolculukla beraber biz de indik. Torunum! O bana emice der, ben de ona torunum der. Çok severim. Ersan Usta YouTuber kardeşimiz. Onu düşürdüğümüz haller için kendimden utanıyorum. O normalde bir surf castingçi, kıyıdan yemli av yapan. Atışları zaten öyle. Şimdi birazdan atış yaptıracağız ona. Ama adamı boğazda kurşun arkası yaptırdık. Çaparı yaptırdık. Şimdi düştüğü rezilliğe bakın. Spin yapıyor ama mutlu. Mutlu musun? Hadi at bakalım. Gaza geldi. Torunumu yapıştır. Hey yavrum be. Ulan Putin'in kafasına gitti. Ben buradan atarım. Bunun tam içe geçip geçmediğini kontrol ediyoruz. Sonra şöyle teli açıp bir rahat çıkıyor mu çıkmıyor mu? Başka yerde bir takılma var mı? Yok mu, onları kontrol ediyoruz. Şokumuz sağlam. Bismillah deyip Atışı yaptık. Hafif jerkler verip yavaşlayıp tekrar hızlan, tekrar yavaşla. Jiki değiştirdik. Burada dikkatinizi çekecek bir konu var. Şurada kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Bir düğüm koruyucu var. Silikonlu. Düğümün önüne bunu yani misinadan önceden takarsanız oradaki yosunları vesaireyi toplamasını engelliyor. Yani mümkün olduğu kadar az toplar. Düğüm ve fırdöndü arasında şöyle güzel bir sudan sıyrılarak gelir ve arkada maketin rahat bir şekilde yüzmesini sağlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada Albright'ın düğümünde var yosun. İğnede var ama düğüm koruyucuda yok. Yani dişli balığın komple yuttuğunu düşünün. Buradan düğümünüzü de kesemez. O açıdan da önemli. Evet, Tolga balığı kaptı. Bravo reis. Mera'nın usta balıkçısı inatla uğraştı. Evet, zıplayarak geliyor. Havalarda uçuyor. Hey yavrum be. Düşürmeden. Bravo. Tolga Reis helal olsun sana. Hansen 30 gram. Uzat bana doğru abi. Evet Tolga Reis tebrikler. Son anda düşecekmiş yani. Hadi yavrum. Vurdu bıraktı. Vallahi vurdu bıraktı. Evet. Tolga Mera'nın sahibi alıştırmış balıkları kendine. Evet yine balığı aldı Tolga. Evet. Çok güzel aksiyon var. Balıklar battal boy. Bravo. Evet, tebrikler Tolga.
Evet abi.
İşi biliyorsun.
Eyvallah. Denk geldi abi, kısmet ya.
Maşallah. Kaşık. Hansen kaşık.
Selçuk abimizin ürünü.
<laughs> Evet. Hansen kaşığı atıyoruz ama aşağısına Bertone'nin özel yaptığı hırsız iğneyle beraber. Bakalım rast gelsin.
Kopan olmuş.
Karadeniz'de gün sonu. Tolga kardeşimin balıkları. Ersan Usta ile beraber geldik. Bu biraz Beşiktaş Adana Demirspor maçına döndü. 4 gol birden peş peşe attı. Biz 0. Bizim golcü çalışmadı. Şimdi ölçelim balıkların boylarını. Kuyruktan kafaya 40 santim. Kuyruktan 35 santim. Kuyruktan 33 santim. Kuyruktan 30 santim. Karadeniz'den herkese selamlar. Sabah spine geldik. Ersan Usta ile onlar benden daha önce geldiler. Diğer arkadaşlar da bu meradaydı. Çok keyifli bir ortam. Deniz harika. 4 tane balık yakalandı. Beşiktaş Adana Demirspor maçı gibi 4 balıkta biz sıfırız. İkimiz de Beşiktaşlıyız. Bu meranın sahibi olan arkadaş yakaladı balıkları. Kısmetimiz böyleymiş ama keyifli bir gün geçirdik. Takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like'larla, yorumlarla destek olun. Selamlar.